Herkese merhabalar dostlar, ben Sezer. Pandorada bir Priest serimizin on ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Dostlar on birinci bölümde sözünü ettiğimiz takıyı artık alıyoruz. Artık Foverin ikiye kavuşuyoruz. Şükürler olsun ya Rabbim diyorum. Çünkü, e, yani bayağı bir zaman geçti. Bunun sebebi de takip edenler bilecektir. Bir yaklaşık bir ay önce falan on iki on üç G B'lik bir zararımız olmuştu kutu kırma upgrade'den. Paramızı biriktirdik. Paramızı sağa sola harcamadık. Ee, bir de bowl'da şans yüzümüze güldü. Bir tane rol kıtladık bowl'da. Onun sayesinde artık takımıza kavuşuyoruz. Arkadaş zaten yanıma geldi. Şöyle trade'imi atıyorum. Foverin iki karşılığında on sekiz G B veriyorum dostlar. on sekiz G B'yi alıyoruz. Ben karakteri izlerken bu Foverin ikiler on iki on üç G B'ydi. Ama biraz G B'nin düşmesiyle birazcık da şeyle takımımızı alıyoruz. Bir son kez bakalım. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hemen gidelim bunu bankaya kilitleyelim ama kitleme param umarım vardır. Umarım kitleme param kalmıştır yani. Evet, itemimizi de kilitledik. Hemen üzerimize takalım. Old Roll'ün birinden kurtulmuş olduk. Old Roll'ü şöyle efsanevi Old Roll'ümüzü tabii ki yine bankamıza koyalım. Bankamızın kenarlarında dursun. Artık, e, Foverin iki sabit. Int olduğumuzda da S T R olduğumuzda da Foverin'i tak kullanacağız. Ee, bunun dışında yana bir takı daha yapacağız şimdi. Bu yana yapacağım takı ne olacak? Ee, Heroes bir olabilir veyahut da yine F O iki olabilir. Int'te oynadığımdan dolayı Dual F O iki yapabilirim. Aslında full S T R odaklı oynasaydım, full B P odaklı oynasaydım iki, bir tanesini Heroes bir yapacaktım ilk etapta. Ama bakılır, düşünülür. Onun için zaten şimdi uzun bir süreç var. Heroes biri en az bir, bir, bir buçuk aylık bir süreçte alırım diye düşünüyorum. Belki daha uzun, iki aya yaklaşabilir. Yavaş yavaş yine paramızı biriktirerek hedefimize ulaşacağız. Şimdiki hedefimiz yani o zaman ne diyoruz? Ya yine F O iki ya da Heroes bir diyoruz şu anlık. Devam ediyoruz. Evet dostlar, trollere geldik. Saatlerimiz on yirmi beş. Çift slot burada almak istiyorum. O sebeple şu asası slottan bir göndereceğim. Şu asası slottan bir gönderelim. Tamam. Çift slot burayı dönmemiz gerekiyor çünkü. Power'ın ikinin A P'ye katkısı ne oldu? Ben H P set de vurmuşum bu adama bu arada. H P set de o kadar damage çıkartmışız. üç bin altı yüz altmış dokuz A P'miz var. Bir tane Weapon S C bastık. üç bin yedi yüz yetmiş A P'miz var. Şu slotu da alalım. Burada bir saat falan takılacağım. Fazla takılmayı düşünmüyorum. Ya da duruma göre bakarız. Şekillendiririz. Yani seni kesmek istemiyorum. Ama uyarılarıma aldırış etmiyorsun. Dokunma diyorum. Dokunuyorsun kanka. Bakayım, Casper geldi. Kanka oturup kalkıyorsunuz ama çift dönüyorum gerçekten. Ya bunların ikisi şimdi birleşip bana saldıracak arkadaşlar. Parti kuruldu. Şimdi bir aradan keselim de bize X P yatırmasın abi. Parti de kuruldu. Çok güzel.
Bir kürümü aldım. Bir tor açtım. Açamadım. Bir tor açabilir miyim? Bir de bir kürümü alabilir miyim? Önce şu pres keselim. Ben seni kesmiyordum kanka. Ben seni kesmiyordum kanka. Ben seni kesmiyordum. İkinizi de kesmiyordum kanka. Böyle şeyler yapmayın lütfen. Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Bir on çevirelim. Aa, şeyimiz bitti. Sana bir süper atayım ben kanka. Sen bir düş kanka. Sen gel. Kanka çok bir çaren yok ya gerçekten. Aa, okçu geldi. Okçu işi bozar. Klan, klanını çağırdın demek buraya. Hmm. Balrog dönüyor bunlar. Hmm. Bak sizi bu sefer vurdururum ama işte. Gerçekten vurdururum. Şu Spear taliyi tak. <clears throat> Seni aradan bence çıkarım. <clears throat> Bir on almam lazım. Abi çar, çarı nasıl dayandıracağız? İki pres o kadar da kesemem oğlum. Nasıl keseyim? Abartmayın lan. Ama ben sizi ne yapacağım şimdi? Ben size vurduracağım kanka. Vurduracağım ben size. Siz o Balrog'u, siz troll için Balrog'u bırakıp geldiniz demek ha. Siz demek troll için Balrog'u bırakıp geldiniz. Ben bir kere daha troll'e gidiyorum abi. Onlar yine troll'e gelirse sıkıntı büyük. Evet, kısa bir aksiyondan sonra, eee, tekrar slota geldik. Kasmaya devam ediyoruz. O hareketi bir kere daha yaparlarsa sıkıntı büyük. İki parti, üç parti adamı yiyeceğim kafasına adamın. Şu adam burada geniyle farm atacak diye bir parti Balrog'u bıraktı. Bu adamın be-, beni kesmeye geldi. Şaka mısınız oğlum? Abartmayın, o kadar da değil. Evet, farmda bir saat oldu. Bir okçu kardeşim bana kürdan atıyor. Ee, deminkilerle de bayağı bir vakit kaybettik. on beş yirmi dakika belki kaybetmişimdir. Derken ice tuttu. Senin atak kırman açıldı mı? Biraz fazla <laughs> vurmaya başladın. üç yüzlere çıktın sen. Kardeşim bana zorluyor. otuz iki tane T S kasmışız. Bir saatte. Dediğim gibi on beş yirmi dakika uğraşmalarla geçti. Hala da gördüğünüz üzere uğraşıyoruz. Evet, bir buçuk saat boyunca trollde kastık. Artık bir tık bana sarmaya başladılar. Salıyorum slotu. Bir buçuk saatte altmış tane T S kastım. T S'leri şöyle attım. Onun dışında, e, altı yüz K ile slota geldik. iki sekiz yüz coin birikmiş üzerimize. iki buçuk M'e yakın coin kasmışız. üç yüz tane de mana yaktım. Yani yaklaşık olarak burası ne kadar ediyor?
altmış, altı çarpı üç on sekiz. on beş M falan bize kar kalmıştır dostlar. S C masrafını falan çıktıktan sonra, pot parasını çıktıktan sonra bir buçuk saatte on beş M kasmış bulunduk. Şimdi C Z'nin kapanmasına bir saat var. bir saat boyunca Evil Wizard deneyeceğim. Geldik Evil Wizard'a. Yayında beni ekstra olarak bir gazladılar. Alacaksın dediler. O drop'u alacaksın dediler. O drop'u alabilecek miyiz bakalım. altı saat alamadık. bir saat alacak mıyız? bir saatte bir tane trial işimizi görür. Yeterli de olur. Yarım saat oldu. Ee, tabii ki drop'umuz yok. Kesmeye devam ediyoruz. Bir yarım saat daha keseceğim. Ondan sonra zaten B D V vakti geliyor. P iki de kapanıyor. Yarım saatte bizi şaşırtır mı slot bakalım. Evet, kaydı kapattık. Bir tane bus alabildik. Mana masrafımızı karşılar en azından. Mana demişken üzerimize iki yüz tane daha alalım. Farmı bitireceğiz artık. Farmı bitirmemiz gerekiyor. P bire geçmemiz gerekiyor. Zaten slotta bir şey atmadı. Bir saatlik evil farmımız sonucunda yine, e, bir tane sadece busumuz var. Başka hiçbir şeyimiz yok. Günün J R'sine girdik. dört tane mage'imiz var. E, bakalım sonu ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Evet, deva düşmek üzere, benim üzerime gem gelmedi. Hadi bakalım ya. Uzun süredir gem almıyorum. Haydi inşallah. Hop. Gem geldi. Vallahi gem geldi. Herkesin eline koluna sağlık abi. Bir silver, iki tane de forte ile J R'yi noktalıyoruz. Günlük Draki haklarıma girdim yine. V B şansımızı yine bir yoklayacağız. Nasibimizi arıyoruz arkadaşlar. Nasibimizi arayacağız ki bulacağız. Bu Draki'yi eskiye göre çok salan insanlar var ama yine bunu denemenizi tavsiye ediyorum ya. Atmıyor atmıyor. Bir Draki'de bir anda box atıyor. Ondan sonrasında V B atıyor. Bir anda zaten yirmi yirmi beş emlik alıyorsunuz. Kaçırmayın derim. Günlük haklarınızı doldurun. Hop. Tam olarak dediğim gibi V B'mizi aldık dostlar. Daha ilk kattayız. İlk odadayız. Kesmeye devam ediyoruz. Ulan şu an fark ettim. War Premium'da almışım biliyor musunuz V B'yi? Ben War Premium'da kesiyorum abi. Ulan ya D C Pre'de o kadar kesiyoruz kesiyoruz atmıyor. War Premium'da V B aldık. Vay arkadaş şimdi D C'ye geçtim ya, atmaz bana şimdi. Bir tane V B aldık. İki tane de shell aldık. Bu şekilde Draki'yi noktalıyoruz. Başka da bir şey atmadı. Olsun abi. V B yedi yedi buçuk M cebimize koymuş olduk. Kırılmalık shell'ler de cabası.
Yürü ileriye, ileriye koş. Matrak Nurullar'ın kafasına koş. Direkt yetmişlerle yürü yürü. Sol kaçış yönüne vur. Adım at altmışlarla koş. Yürü devam et. Yürü yürü. Vur vur. Yan da vur arkasına.
Restore sil.
Yan da vur. Çık solda çık şimdi. Solda çık. Hazırlan tepeye çık gel benimle şimdi. Çık sağdan. Yan altmışlarla yürü tepeye bak. Mageleri gördün mü? Koş. Koş durma. Vur yan atmış. Arkasına yürü yetmişlerle. Vur altmış da vur. Çok güzel, eline sağlık. Bu kadar kanka. Devam et. Arkaya dön tekrardan. Kafana stop oyna. İleri koş. Mageleri gördün mü? Vur.
Evet.
İkinci adım at. Vur vur. Vur neyin varsa kanka. Bütün novaları boşalt buraya. Hemen Z T oynuyorsun tekrar. Çok güzel.
İleriye koş şimdi yan altmışlarla koş. Tozunu bas. Vur yan altmış. Arkasına yetmişe koş. Yürü. Vur altmış da vur kanka. Bütün novalarını boşalt tekrardan. Restore sil on K'dan sonra. Sil. Sil sil sil.
Restore sil.
Restoranı sil tekrardan.
Mageler gidiyor.
Tamam devam et. Devam et ileri.
sekiz yok burada.
yetmiş sollu vur. altmış da vur yanında vur. Çok güzel. Çık geri. Z tek oyna Venom. Tekle tekle.
Aldım onu.
Kafana kör at kanka, staff oyna. Tozunu bas.
Beni al.
Çiftle.
Beni al.
Dön. Alacağım kanka. Aldım seni koş. Çiftle sol çift yetmiş vur. İkinci adım at. Yürü yürü durma. Vur. altmış da vur yanında. Bütün novalarını boşalt. Eline sağlık. Altını gördün mü? Gel küçül. Küçül küçül küçül. Çiftle. Çiftle kanka. Hemen taşın önüne çift yetmiş koş. Koş. Tam geliyorlar. Yürü yürü yürü, yürü durma. Vur. İkinci adım at. Vur altmış da vur. Bütün novalarını boşalt buraya. Boşalt boşaltmaya devam et kanka. Sağ tepeden çık gel benimle şimdi.
Bir on aldım.
Gel benimle. yetmişlerle yürü yürü yürü. Direkt yetmiş koş. Koş yetmişe koş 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 durma. Vur. altmış da vur yanında vur. Vur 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 boşalt. Boşalt boşalt.
Koş şimdi yanına. Yanına koş. Yan nova hazır altına. Vur yan nova. Vur yetmiş altmış. Vur kanka. Hadi nova düşsün artık ya. Tek atmamız lazım şuraya. At escape. Yürü arkadan koş. Yürü bırak uğraşma.
Üstümüze gelecekler.
Yürü.
Biliyorum ben bunları. Gel ağaçta.
Bas tozlar yetmiş hazır ileriye. Vur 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 getirdi. Çabuk seri vur. Irka vuruyoruz bak. Vur her şeyini.
Biz oyunu, oyunu tanıyoruz. Oyunu tanıyoruz. Oyunu.
Vur kankam.
Hey.
Oh. Elinize sağlık.
Ya.
Z-tek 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 güney. Bas tozlarını koş okçulara. Çıkma çıkma kanka çıkma.
Çıkma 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 çıkma.
Çık şimdi altmışlarına. Yürü en sallı. Koş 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 direkt koş hazır. Vur. Vur kankam vur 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 yapıştır yere. Oh.
Aman tanrım dedim.
Alt gate alt gate alt gate alt gate.
Atla.
Sezer'i alın lan. Adam ölmesin aldım lan bu sefer. Kalk koş koş koş. Önüne yetmişlerle hazır. Çiftle varsa hazır. Vur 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 kanka vur. Vur. Vur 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 vur. Yapıştır yere bunları. En sağ gördüğün altmışlar koş yola.
Artı.
Hazır. altmış hazır. Vur. Çiftle yetmiş vuracaksın. Çiftle vur çift yetmiş. Vur.
Solun
Vur çift yetmişini. Yan kalsın çık. At gate at gate at gate at gate at.
Ton at, ton at, ton at, ton at.
İçe doğru koş altmışlarını uzat. İleriye doğru koş. Hazır. Devam et devam et. Vur. yetmişe koş şimdi iki adım hazır. Vur. Yanda vur kafana. Şuronka. Mono'ya çık. Saplayarak Mono'ya çık. Çık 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 çık. Mono'ya çık. Çok güzel. Elinize sağlık hepinizi. Çık. Şu bak.
Güney altı oynuyor.
Yürü bahçeye. Evet. Bana çekmeler hazır. Çek vur.
Çektim.
Tek her şey. Tek yemesi lazım bunların. Koş vurdun yere. Koş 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 koş. Evet. Zetek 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 zetek. Kırmızı parti
Bana çekme hazır.
Aşağı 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 aşağı.
aldı. Evet evet. Aşağı bana çekmelere koş hazır atmış.
Bas.
Çek vur.
yetmiş de vur.
Hepsi öldü.
Çok güzel. Otur oraya vur, vur. Devam et. Adam var hala. Devam et vurmaya. Stafflayarak koş. Koş önüne koş. Durdurma çarını. altmışların hazır. Uzatacaksın bak onu hazır. İleriye doğru. Sağlı. Botman'a doğru hazır. Sola sola hazır. Vur. yetmiş kalsın yan vur. Sağlı çık koş. Solu kafasına doğru. Yürü. D B önden hazır. D B tankla. altmış hazır. Koş koş.
Durmaz.
Sollu sollu. Sollu sollu hazır altmış. Vur.
Bana çektim.
on kişi.
yetmiş de vur. Hemen geri gel. At ton mele geç.
On aldım.
Arka birlikte. Tepeye buradan koş şimdi. Koş. altmışların hazır tepeye.
Bana çekme.
Vur. Mana çek. Çekin mana. Vur her şeyini. Vur vur vur. Helal lan size. Çık geri çık geri çık
Aldım onu.
Çok güzeldi işte bu.
geri çık geri. Çık geri çık geri çık geri çık geri.
Attım.
Feda yetmiş vur.
Sil.
Vur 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 vur.
Bir daha attım.
Ölmeyin. Ölmeyin. Çok güzel. Evet oyna oyna oyna.
Tekte gittim ben ya.
Oyna oyna. Lan kime kaldı?
Sezer kaldırsana beni kanki.
Bize bize kaldı. Tamam çok güzel.
Aldık aldık.
elli S S S S at ton çabuk at.
Sezer.
Evet, felo payımızı alıyoruz. on altı M yedi yüz K. Allah bereket versin. Rift etkinliğinden çıktık. Şimdi, e, iki yüz karşılığında bunlar tatlı alacağız. Aynen, bunlar tatlımuzu da aldık. Kalan dört Rift'i şuraya koyalım. Evet, bu ay bir de Aset'ten atak oraya saldım. Şimdi güncel olaraktan şöyle bir A P'mize bakalım. üç bin beş yüz on dört A P var ancak S T R'ler takılı değil. S T R'leri taktığımızda üç bin sekiz yüz on beş A P ol-, A P'ye ulaştık. Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Aşiv'den dokuz S T R'yi de yaptığımızda karakterimizin şu anda maksimum A P'si üç bin sekiz yüz seksen altı A P. Karakterimiz ateş ediyor ya. Şu an bir kafalığımız yok ama kafalık da birleşsin diye artık ayrı ayrı alıyorum sürekli. Şu anda kafalık almıyorum. yüz E P bir kaybımız var o kadar. üç bin sekiz yüz seksen altı A P ile yola devam. Evet, günün J R'sine girdik. Ee, her zamankinden farklı olarak S T R girdim. Ee, atak yapacağım ben de. Wolf gelmiş. Wolf silelim, kitap basalım, devam edelim. Hemen kesip çıkmak istiyorum abi. Bundan sonra eğer, e, S T R işi <laughs> bu, bu J R'de tutarsa S T R gireceğim J R'lere. Valla aşırı şekilde dum attı ama yine de Deva'ya güzel sürede geldiğimizi düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Evet, Deva'yı kestik, yirmi yedide bitirdik. Dediğim gibi çok dum attı ama bu S T R işi hoşuma gitti ya. Bundan sonra S T R'ye girelim abi. Bir bilek iki porti ile J R'yi noktalıyoruz. Bir saat şöyle bir Evil Wizard dönmek istiyorum. Ee, bir şans yoklaması yapalım yine. üç yüz tane mana var üzerimde şimdilik. Hatta ben bunu direkt beş yüz mana yapayım. Zaten biliyorsunuz, e, slot içiyor. Şu anda da D B'm de yok. Sadece Malis var. Yan çarı sokmadım bir saat için. Böyle ben bir keseyim. Drop alırsam sizlere göstereceğim.
Abi X P tem atıyor da niye Express Impact atıyorsun ya? Güzel kardeşim ya. Of. Bir Raptor'u yakalayamadım ya. Bir tane de Bes geldi. Abi şöyle göstereyim. Boss of Trail'i aldık. Demin kayıtta bir sorun oluştu. Gösteremedim. Tepeye çıktık, gösterdik. Hemen şu mobu bir keseyim. Bakacağım değerine. En kötü otuz M kırk M var. Gecenin bir yarısı yine yüzümüz güldü. Şükürler olsun. Güzel oldu. Abi baktım şimdi kırk M değeri var. Pazara kırka koymuşlar. Çok güzel çiçek oldu ya. Bir de şu X-Impact'in şey olduğunu düşünsenize. Raptor olduğunu düşünsenize. otuz M de o. Abi kırk dakikada yetmiş M kasmış olurduk. Bakayım kaç dakika kalmış. on beş dakika kalmış. on beş dakikada farmlayıp slot salacağız. Yani hiç belli olmaz. Her şey olabilir. Bir drop daha alabiliriz. Niye olmasın? İyi abi iyi. Bir tane buz kıtladık. Bu buzla besle mana paramız çıkıyor işte. Diğer bize saf kar kalacak. Zaten son beş dakika on dakika daha keser gideriz ya. Ya bugün Priest Impact'lerde bir şey var. Bak bu sefer de düzüne attı Priest Impact'in. Hey Allah'ım ya Rabbim. Ya gerçi mantığa vurduğumuzda para edecek kaç tane var? Bakayım dört tane item var. Exp olarak. dört tane falan da ya da üç tane para etmeyen item var. Yarı yarıya şansa buluyoruz işte ya. Para etmeyeni buluyoruz. Bizim şansımız da bu. Olsun. Evet, slot alıyorum. Ee, toplamda dediğim gibi bir tane trial bot aldık. Bir tane boost, bir tane de bes aldık. Priest Impact, şunları direkt N P C'ye satalım abi. S'i de N P C'ye satıyorum. bir buçuk burası yaptı. bir M falan nakit kastık herhalde. iki buçuk M zaten direkt bunlardan geldi. Boost'la trial bize kar kalmış oldu. Ee, kırk M gece gece bir saatte kıtladık. Temiz. Şimdi bir B D V'ye geçeceğim ama skill sıfırlayacağım. Umarım güzel bir parti gelir. Umarım rakip gelir. Biraz geç tıkladım da. Bakalım. Evet, B D V'ye girdik. Şu anda D B oynuyorum. Şunu hemen bir doldurduk. Şundan hemen bir killinizi aldınız ya. Şuraya da bir mana çekme atalım. Ondan sonracığıma doldurun o priest. Tamam, şu okçu da D B'li. Kolay bir win olacak gibi duruyor. Şuradaki mage'ye bir süper attım. Süperli abi o mage. Şuna da malis dolduralım. Kesin abi. Ayakta bırakmayın abi. Bir on aldım. Bu niye götürmüyor ya? Savaşıyor burada. Tek lan bir kal at lan. Al lan kal. Almadı. altmış dörde sıfır altarı da aldık. Şuna da bir D B atalım. Bizim Warrior yardı ya. Barzo.
Evet, adamlar altı kişi kaldı. Daha da buradan biz bunlara B D B'yi vermeyiz. Evet, rakip çıktı. A-, İkinci altarı da verdik. iki yüz elliye sıfır. Herkesin eline koluna emeğine sağlık. Güzel tertemiz bir B D B olmuş oldu. Evet, yeni bir gündeyiz. Dün bize Evil Wizard güzelliğini yaptı. Bakalım bugün de yapacak mı? Kesmeye başladım ben. bir saat on dakika falan keseceğiz işte J R'ye kadar. J R var. Farmları bu ara bir saat iki saat tuttuk hep ama olsun, bu videoda böyle olsun. Kesmeye devam edelim. Bir trial de bugün attım mı be? Trial olmasın ya. Bir tane ekstra raptor bana yeterli be. Ya o değil de artık şu karaktere bir dokuz İran'ın pek çok tatlı olmaz mı ya? Abi şöyle lightning böyle parlasa elimizde dokuz böyle yanıp sönse çok güzel, çok istiyorum ya bir dokuz item. Gönlümden böyle H B daha çok geçiyor tabii ki ama H B bizim için çok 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 uç bir nokta. elli beş altmış bin bandında item. Iron Impact daha makul bir fiyatta yirmi bin yirmi beş bin arasıdır diye tahmin ediyorum. Uzun süredir piyasaya da bakmadım gerçi ama, e, çok da fazla artış yaptığını düşünmüyorum. Yani biz bu dokuz Iron Impact'i almak istiyorsak dostlar, e, her şeye disiplinli bir şekilde oyuna devam edeceğiz. Ha, buna da ne kadar vakit ayırabiliriz? Meçhul. Düzenli bir şekilde sabah akşam J R'lerini kaçırmadan J R'lere girmemiz gerekiyor. Onun haricinde atacağımız farmı arttırmamız gerekiyor. Ee, etkinlikleri kaçırmamız gerekiyor. P K'mızı atmamız gerekiyor ki kutularımızı alalım. Şu anda mesela çift kutu var. E, iki günde bir bir tane superior alıyoruz. E, gibi gibi. Yani sabırla gayretle farmımızı atacağız arkadaşlar. Şimdi ben zaten ne kadar olmuş slota geleli yirmi dakika falan olmuş herhalde. Bir elli dakika bir saat daha kasayım. Bir tane trial at ya. Bugün de at da keyfimiz yerine gelsin abi. Bu kadar bak güzel güzel konuştuk. Hedef koyduk. Bir trial yanına da bir ekstra raptor çaktı şu slottan bir altmış yetmiş emle ayrılalım bugün ya. Al işte abi. Ayarlayamıyorsan vurma bana ya. Vurma şu slotta bana vurma ya. X P yatırmayın beni yeter artık ağlayacağım. Şu çar artık alamıyor ya. Şu çar artık bir level alamıyor bak. iki aydır oynuyorum çarı. iki ayda yüzde otuz X kastık ya etkinliklerle. Neyse yanımda Rez var. Rezleyecek şimdi. Ha getiriyor. Maalesef son iki dakika kalaya kadar devam ettik kesmeye ama, e, bugün bir saatlik farmı drop atmadı. Evet, artık burada on ikinci bölümün sonuna gelmek istiyorum. Ee, videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Destekleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar diliyorum.